Katana Jeneratör'ün katkılarıyla Kanal Türkiye başlıyor. 4000 lira ülkeye döviz kazandırdı.
Ya bir dakika dur lan ama sen
Ne başar?
Arab and Turkish brothers, friends.
Evet.
kendi ülkende yaşıyorsun.
Döviz artıyor adam.
Bir dakika dur lan. Arap.
Ha laman yok. İşsizlik mi var, iş beğenmemezlik mi?
İş beğenmemezlik var ve sanatkar yok. Çıraklık eğitimi olmadığı için insanlarımızın hiçbir şey bilmedikleri için iş beğenmezlik var. Ne şekil kolay kazanırım onun hesabını yapıyorlar. Ama bakıyorum gençlerde ben bir iş öğreneyim hevesi ve aşkı yok.
Evet.
Onun için bu sefer işsizlik diye de bas bas bağırıyorlar. Şu anda çobanlar aylığı 45 bin liraya Anadolu'da çoban aranıyor. Günlükleri bilmem kaç para şey toplamak için insan aranıyor. Maalesef çiftçilerimizde bu eksikliği var.
Eyvallah.
Onun için şu anda kiraz toplama mevsimi, gitsinler aylığı 60 bin liraya gelir.
Doğru.
Yani 2 ay çalışırlar, bir sene yerler ama çalışacak adam lazım. Erkek lazım, erkek.
Pekala. İşsizlik mi var, iş beğenmemezlik mi?
İş beğenmemezlik var.
Var diyorsun.
Evet.
Gençler iş beğenmiyor.
Evet, iş beğenmiyor.
Niye?
Masa işi, memur işi, başka bedenen işi seven yok.
Ya sen yeter da.
Abi hep aynı cevapları alıyorsun.
Abi yeter, hep aynı adamlarla olmaz ama.
Ama hep aynı cevapları alıyorsun ama hep aynı cevaplar.
E tamam da farklı bir şey gelmiyor ki.
Ben şimdi işsizlik, ben farklı bir şey söyleyeceğim abi.
Farklı bir şey gelmiyor ki.
Ama farklı şey söylemem lazım.
Ama farklı bir adam da lazım.
Ama ben gençleri savunmam lazım burada abi.
Ya ben sıkıldım bu adam, Murat TV yapın kanalın adını ya, Murat TV.
Ben Murat TV.
Murat TV yapın abi.
Ben bundan yeni kuracağım kanalın yayınladı.
Yap abi, Murat TV yap ya.
Bundan sonra halka hizmet eden Murat TV.
Ya kur gözünü seveyim, kur da ben bir git benden ya.
Şimdi gelelim soruyu sor. Soruyu sor. Abi bu ülkede hani diyorsunuz ya hepiniz gençlere yükleniyorsunuz ya. Bu ülkede gerçekten iş sıkıntısı yok. İnsanlar iş beğenmiyor değil. İnsanlar bitirmiş olduğu gençler üniversitenin bölümünü bulamadıkları için ve karşılığını alamadıkları için size iş beğeniyormuş, beğenmiyormuş gibi geliyor. Hani bu bazı troller var ya, piyasada dolaşan troller var. 300 lira yövmiyeyle işte teşkilatların saldığı troller var bu piyasada, bilirsiniz.
Kim, hangi
İşsizlik yok.
Koskoca
Yemin ederim asla yok. Bizim insanımız çalışmıyor. Bak iki amca, yaşlar kaç amca?
Yaş kaç bir dakika. Yaş kaç?
Yaş 60'a geldi abi.
60.
60. Ne iş yapıyorsun?
Yapıyorum, çalışıyorum ya.
Ne iş?
Sen burada ne işin var?
Bir handa çalışıyorum.
Git çalış, iş ver biraz.
Ben iş beğenmezlik yapmıyorum. Ben tuvalette temizlerim Allah.
Ya git iş ver, iş ver, iş. Sen telefona iş veren ol.
İşveren ol diyor sen.
Burada ne yap? Ya akıl veren çok, akıl veren çok. Mesela kardeşim gel.
İşsizlik var diyorlar.
Sen gel bunu dinle. Sen yeni nesilsin. Senin ihtiyacın var.
İşsizlik var diyorlar. Adın ne?
Senin ne ihtiyacın var amca? Benim adım Özgür.
Özgür.
Tamam dinlesin.
Özgür, Özgür işsizlik var diyorlar. Gençler iş bulamıyor diyorlar. İş yok diyorlar. Ne düşünüyorsun?
İşin var mı? Tamam sen git o zaman abi. Başka iş olmayan...
İşi olmayan var mı? İşsiz var mı beyler?
İşsiz var mı aramızda?
%10 Türkiye'de şu anda.
Asla.
Ha işsizmiş ha.
İş mi abi? Buradan çıkıyorsun yukarı Eminönü'ne. Şu arabalardan bir tane kiralıyorsun. Orada milletin malını aşağı kadar taşıyorsun 1000 lira, 1500 lira. Turiste göre 50 euro. Bunları fiyat veriyorsun.
İş asla bitmez.
Bak gördün mü? Teşkilatı kurduk ya. Bir tane el arabası alıyoruz. El arabası alıyoruz.
İyi de bir dakika, para değil mi sorun?
El arabasını alıyoruz abi sırtına. Bak Türk halkı para kazanma sistemini anlatıyorum arkadaş diyor. Beyazıt'a çıkıyorsun, Beyazıt'a çıkıyorsun. Alıyorsun sırtına arabanı. Hemen sana turist 50 euro veriyor. Hemen 50 euro veriyor.
Yani şu an işi
Bak Türk
Bak sen konuyu
beğenmiyor.
halkı iş bulmuyor.
anlamadın. Gel ben şimdi sana örnek göstereceğim. Bir saniye.
Ya Türkiye'de iş mi var ya?
Bir saniye dur bir dayı. Nasıl iş mi yok? Bekle abi. Sana burada kamera önünde 500 lira kazanayım mı?
İş bul hadi.
Hiçbir şey yapmadan.
Daha da kazan bakayım.
Bana bir 10 tane su al gel abi şuradan.
Abi sen klasik konuşuyorsun. 10 tane su al.
Ne yapayım abi, sen iş yok diyorsun.
20 tane 10 tane.
Diyor ki 10 tane suyu alır satarım.
He. Ulan 10 tane su alsan, 10 tane su alsan, 10 tane su alsan 5 lira kar koysan 50 lira yapar kardeşim.
Alır satarım, paramı kazanırım diyor genç.
Ne yapacağım bana?
Nasıl, niye 5 lira?
Tamam 20 tane satarım diyor, doğru mu?
Ya Mert var ya, hepiniz yemin ediyorum ne yiyorsunuz diye.
Doğru. Tamam ne yapalım şimdi devlet.
Ya şu ben sana arkadaş sen yani sabah, öğlen, akşam bana yediklerini bir anlatsana ilk başta.
Gel abi. Evet.
Ben ona göre bir konuşayım seninle.
Abi vallahi bu sabah uyandım ne yedim biliyor musun?
He.
Kendime avokadolu, beyaz peynirli, domatesli tost yaptım.
Ne iş yapıyorsun kardeşim?
Ben e-ticaretle uğraşıyorum abi.
E-ticaretle uğraşıyorsun.
Tamam.
Yaptım. Ondan sonra öğlen. Şimdi daha demin gittim oradan lokum mokum aldım. Motorumu park ettim. Lokum yedim. Bir 700.
Avokado yiyen var mı sabah kahvaltısında arkadaşlar?
Tamam ben gencim yiyorum diyor. Baban siyasetçi mi?
Avokado yiyen var mı
Yo.
Değil.
aranızda sabah kahvaltısında?
Babası da siyasetçi değil. Yani torpili yok adamın.
Var mı abi? Emekliler avokado yiyor musun?
Abi 22 lira avokado şu an BİM'de. 22 lira.
Abi emekliye mi sorman lazım? Avokado yiyen emekli var mı abi aranızda? Arkadaş öyle diyor ben de.
Niye sigara içen emekli var?
Abi tütün içiyor bunlar. Bunlar tütüncü.
Tamam tütüne ne kadar veriyorsun?
Tütüncü oldu bunlar.
Tütün ne kadar beyler? 15-20 değil mi? Öyle bir şey 15-20.
65 liraya ben sigara içiyorum.
Hayır o normal tekel.
Bak 65 liraya adam sigara içiyor.
Kaç para emekli maaşı alıyor?
11 milyon.
11 bin lira emekli maaşı alıyor.
Şöyle bak, şu an emekli maaşından öte... Bak evet.
Ha çalışıyor.
Evet, emekli maaşımız şu an hayatımızı desteklemeyebilir. Ama bizim insanımız mesela abi kaç emekli misin abi?
Abi Recep
Emekli misin? Konu.
Emekli misin?
Tayyip Erdoğan ona da fırsat vermedi.
Tamam değilsin.
Emekli misin?
Tamam değilmiş.
Niye fırsat vermedi abi? Sen çalıştın.
Abi
Tamam sen ne yapıyorsun burada?
onu sana bir şey söyleyeyim mi? Bak dünyanın hangi...
Şu an ne yapıyorsun Eminönü'nde? Konuyu saptırma bak, genç çok güzel bir şey dedi. Kaç yaşındasın?
Bir dakika dur. Bir dakika dur.
Muhalif Murat kaç yaşındasın?
Bir dakika dur. 82 doğumluyum.
82 doğumlu kaç yapıyor ya?
Hayır hayır, bu da bak turist.
Kaç yaşında gençler?
Yerli sermaye.
İyi dinle, iyi dinle, iyi dinle.
Hoş geldin.
Ben
You speak Arabic, English?
Arabik.
Arabic, English.
Arabi Recep Tayyip Erdoğan ve good, good değil mi?
Yes. Tayyip.
Good. Recep Tayyip Erdoğan good.
English, English.
You like Recep Tayyip Erdoğan like?
Nasılsa
عربي قلة
ايه شو
13 bin liraya indiriyorsun.
أنا بعرف عربي. ها
شو بيعرفوا، شو بيتكلموا؟ أنا بحكي عربي.
هودي عم بيسيئوا بأردوغان،
Kamera önünü kapatmayalım.
FETÖ'cü.
عم بيوحشوا بأردوغان، ما عم بيحبوه.
ما بيحبوا، ها ما بيحبوا أردوغان.
إيه هودي ما بيحبوه، يمكن والله أردوغان sevmeyenler dedim.
Ne diyor? Ne diyor? Ha evet, muhalifler.
آه.
Ha أنت عشان بتقول على أردوغان كويس؟
أنا بحب أردوغان.
Ne düşünüyor?
Ben çok severim diyor.
Peki Erdoğan'ı ülkemize sevmeyenler için düşüncesine genel olarak sorsana
أنا بحب أردوغان.
أنت
bir.
Abi ben de Arap olsam Erdoğan derim kardeşim.
Hayır hayır, sevmeyenler için düşüncesini onu
ايش بتقول؟
Ulan ne kadar saçma
merak et.
ايش بتقول للي
sorular abi.
Ya bırak açılıyoruz abi, Arabistan'a
ما بيحبوا أردوغان؟
Adamın
açılıyoruz.
Bir dur ya.
8.000 lira.
Beni kameradan atıyorsun bak.
والله احنا قول لهم ترجم لهم.
Bir saniye ben.
أنا كسائح عربي مسلم.
Bu adam turist, turist bu adam
Ne diyor, ne diyor?
أنا
şey değil ki. Bu adam turist.
Ya bu adam mülteci değil, benziyor mu?
tourist tourist أنا.
Bak iPhone 15 kullanıyor bu adam.
Adam Arap amına.
Mülteci değil bu adam ya.
Tövbe ulan küfürlü konuşturacaksın şimdi.
Para harcıyor, para.
Gavur mu olması lazım yani?
Sorsana ne yapmış? Bir dakika, bir dakika. Bir dakika. Şu turisti bir gönderelim.
Arap
Ya adama ayıp ediyoruz. Bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Arap Arap anasını satayım. Şöyle ayağını vuruyor, mazot püskürüyorlar.
Gel. Adama sorsana, adama sorsana. Niye gelmiş? Türkiye'de ne yapıyor?
Geziyor, seyahate gelmiş.
Sor bir sor.
One minute, one minute. Speak English.
Ya Murat abi adamın bu deli, bu deli.
English. Yes.
Deli bu Türklerin.
What about things Erdoğan?
About Erdogan? Erdogan, we think he's a good guy.
Ya muhalif Murat
Ha, good, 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 good.
He is good guy. Yes.
Erdoğan good money, good money.
Ya bir izin verir misin?
Money, good money.
Ya bir izin verir misin? Gel.
Abi bir şey söyle.
Gel bir izin ver gel. Tamam bize izin verecek.
Araya girmeyecek o adam.
Girme bak ne olur.
Abi Arap'la bizi
Ya vallahi programı içine sıçtın ya. Bak girme ya.
Bir saniye abi.
Ha gel tamam gel. Sorsana. Türkiye'de turist mi mülteci mi bir sorsana.
Ente سايح صح؟
أنا سايح نعم.
Bu turist.
I'm from Bahrain.
Turist.
From Bahrain.
Bahreyn'den gelmiş.
Bahreyn'den geldi.
Turist.
Kaç para harcadı? Türkiye'de kaç gündür Türkiye'de öncelikle?
كم يوم صار لك باسطنبول؟
هذه خامس زيارة لي في اسطنبول، الحين صار لي أكثر من أسبوع.
Ne diyor?
Beşinci defa geliyorum İstanbul'a, şu anda bir haftadır buradayım.
Bir haftadır burada, 5. defa geliyor. Bir haftada kaç para harcadın?
قد صرفت مصاري بهذا الأسبوع؟
Ortalama.
قد دينا صرفت مصاري تقريبا؟
3000 4000 دولار.
كيف بالعربي؟ بالعربي قل
4000 5000 دولار.
4-5 bin dolar civarında.
4-5 bin dolar bu adam ülkeye para kazandırdı. Ne yaptın sen?
Gel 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 gel.
Sen ne yaptın?
Gel gel. 4-5 bin dolar.
Ya bu adam 4000 lira ülkeye döviz kazandırdı.
Ya bir dakika dur ama sen soruyorsun ama sen soruyorsun, sen cevaplıyorsun.
Ne başardın? Tamam cevapla.
Kendi soruyorsun. Ben sana söyleyeyim, sen kanalın adını değiştir ha. Kendi soruyor, kendi cevaplıyor diye bir kanal kur bence.
Anti Murat yapacağım ya.
Anladın mı? Niye diyeceksin?
Ne diyor?
لأن أسعار زينة.
Diyor ki bizim için Türkiye en güzel seyahat bölgesi diyor.
Ama
Price down, everything down.
ya bak bu adam ne diyor bak Özgür bir dakika, bu adam
ولا بروح أوروبا.
İstesek Avrupa'ya gider diyor ama burası daha iyi.
لندن، باريس.
istersem Avrupa'ya giderim harcarım diyor.
Abi adam Arap, Arap, Arap. Ulan nasıl anlatayım sana? Arap.
Avrupalı geliyor sana da ne yapıyor? He? Alman geldi öpüyorsun elini.
Evet ırkçılık.
Alman geldi mi öpüyorsun elini gavurun. Müslümanın elini Arap Arap. Bu ne demek ya?
Arap gel, bak sen Türkçeyi iyi anla.
Evet.
Ben ona diyorum ki onun parası dolarla kazanıyor.
Ne demek Türkiye'yi
Senin benim gibi değil. Adam burada 5000 dolar harcadım diyor.
Tamam ülkeye
Lan şunlardan hangisi 5000 dolar harcamış?
Alman bu da aynıdır.
Lan bunlardan hangisi 5000 dolar harcıyor?
Her gün harcıyoruz.
Burada 5000
Evet, her gün harcıyoruz.
bak harcıyoruz diyor.
Her gün harcıyoruz.
burada 5000 dolar harcayacak adam.
Varmış aha varmış.
Sen demek ki harcanmadığın için demek milleti kendin gibi görüyorsun.
5000 dolar harcayacak adam varsa ben ırkçılık yapmıyorum. O adam
Hayır, ırkçısın.
Bu ırkçılık bak bak bu ırkçılık bir dakika bir dakika.
ben kardeşim, ben Arap'ı sevmek zorunda mıyım?
Bu ırkçılık geri git geri git bak geri git geri git.
Öyle bir anlaşmam var mı? Öyle bir anlaşmam var mı kardeşim?
Başladı yine bak. Bir Rus gelse, Ukraynalı gelse, Rus gelse, Natasha gelse, Olga gelse diyeceksin ki gelsin baba gelsin.
Sevmek zorunda mıyım? Ben Arap'ı sevmek zorunda değilim kardeşim. Bunu da net söylüyorum sana. Sevmek zorunda değilim.
Bir İtalyan gelse, euro harcasa, harcasın baba harcasın. Ama burada Arap kardeşim turist 4-5 bin dolar ülkeye döviz kazandırmış. Gözünüze dizinize dursun.
Erdogan, yes. Erdogan, yes, Erdogan. Yes, we love Erdogan, we like him.
Eyvallah.
Şimdi bak bir şey diyeceğim. Vergi konusuna gelirsek. Buradan Dubai'ye
Turkey.
Bu ırkçılık değil.
We love Turkey.
Sapıktır. Bak sapıklıktır bu. Burada bir Rus olsaydı sarışın, yeşil gözlü, mavili bir şey.
Arab and Turkish friend.
Evet.
Arab and Turkish brothers, friends, yes.
Evet.
Bak yine saçma konuşuyorsun.
Bu öyle öyle. Hayır hayır öyle.
Sen yine saçma konuşuyorsun.
All Muslim.
Hayır.
Sen yine saçma konuşuyorsun.
Hayır hayır. Burada hayır hayır lütfen.
Kardeşim ben konuyu sen saptırıyorsun.
Aynı parayı harcıyor.
Sen
Araplar niye İstiklal Marşımızı okutulmadı orada?
Hayır.
Niye?
Adam
Niye
Ya
okuyamıyor.
okutmadılar?
onlar
Niye
Okuyamıyor, dili dönmüyor.
abicim sözleşmeye yazsaydı.
yasakladılar abi? Niye? Ne, o zaman biz istemiyoruz onları.
Yazsaydı protokole.
Biz istemiyoruz onları.
Yazsaydı protokole.
Yazılmış.
Şu an bak.
Ya gözünü seveyim kim yazdı? Gördün mü protokolü? Ali Koç kendi açıkladı ya. Yoktu diyor, yok.
Öyle söylüyordu abi. Niye okutmadılar?
TFF Başkanı açıkladı bunu ya.
bu Araplardan memnun musun kardeşim?
Para harcayanlardan memnunum.
Ay bu Araplardan memnun musun?
Buralarda para harcayanlardan memnunum.
O 1 milyon tane Arap'tan memnun.
Bakın şimdi ben bir şey söyleyeyim.
Mülteciyle turistin arasında çok fark.
Şu anda ben çarşıdan geliyorum. Bak sırtımda paketim var.
Ver bakalım ne aldın abi.
Paketim var. Şu anda 3 tane gemi geldi Avrupa'dan. Bir tanesi Türkiye'de para harcamıyor. Türkiye'nin en iyi yerlerini gezip gidiyorlar ama Arapların Arabistan'dan veya diğer ülkelerden gelenler şu anda çarşı fevkalade canlandırıyorlar.
Abi gezdiği zaman nasıl para harcamıyor?
Şu anda çarşının da beklentisi bayramdan sonra inşallah Arap vatandaşlarımıza, hemşerilerimizden yana.
Gelsin abi gelsin.
Ne kadar beyinsiz
Ama ben şu anda
Gelsin ya.
adam
Gelsin gözünü seveyim.
3 tane gemi var.
sen kendi ülkende yaşıyorsun. Kendi ülkende yaşıyorsun. Bir dakika dur ya.
Evet.
Kendi ülken bir saniye dur.
Döviz harcıyor adam.
Kendi ülkende yaşıyorsun.
Döviz harcıyor adam.
Bir dakika dur lan. Arap dur.
Hayır laman yok.
Bir dakika dur.
Lütfen laman yok.
Bir dakika dur. Arap geliyor diyorsun, para harcıyor diyorsun.
Evet.
Ya kardeşim seni kendi vatandaşın niye para harcayamıyor?
Bak ekonomik sıkıntı.
Seni kendi vatandaşın niye harcayamıyor?
Bak demagojiyi bırak bak. Demagojiyi bırak.
Seni kendi vatandaşın harcasın kardeşim.
Ekonomik sıkıntı yok demiyoruz ama konuyu buraya çarptırıyor şimdi bak.
Bana ne Arap'tan lan? Ya beni Arap ilgilendirmiyor. Beni gurbetçi ilgilendirmiyor.
Konuyu buraya çarptırıyor.
Beni kardeşim benim vatandaşım harcayabiliyor mu?
Ne oldu? Kahraman mı oldu?
Adam övünüyor bak.
Kahraman mı oldu?
Adam övünüyor.
Şu an kahraman.
Bak Mert Armağan.
Bir dakika, bir dakika abi.
Diyor ki Arap bu ülkede para harcıyor diyor.
Abi.
Ulan bizim kendi vatandaşımız niye harcamıyor?
Tamam konuşalım.
Bunlar insan değil mi?
Ya
Konuşalım.
Niye sevinmiyorsunuz kendi vatandaşı?
arkadaşım bu ülkede bu adam gelmiş döviz kazandırmış.
Kardeşim benim yaşadığım ülkede, benim yaşadığım ülkede, benim yaşadığım ülkede, dinle bir dakika ya.
Sen niye bir İtalyan'ı suçlu bulmuyorsun? Niye bir İngiliz'i? Ya dinliyoruz bir saat.
Benim yaşadığım ülkede benim vatandaşım kapalı çarşıyı niye canlandırmıyordu, Arap canlandırıyor? Anlat bana bunu.
Parası var adamın.
Ya senin niye paran yok?
Tamam bunu tartışalım ama adamı kınama.
Paran niye yok senin? Senin paran niye yok?
Tamam bunu tartışalım.
Sen çünkü fakirsin. Fakir ülkesin. Bunu kafana...
Hayır, fakir kimse yok memlekette. Yalan söylüyorsun sen. Herkes zengin. Herkes zengin şu memlekette. Herkes zengin. İnanmayın. Bu adam her gün burada. Bu adam her gün burada. Parası olmasa işi ne burada? Gidip çalışır. Yani
Harbiden sen ne yapıyorsun burada hep Eminönü'nde?
her gün buradasın sen.
Her gün burada aynen.
Niye geliyorsun buraya?
CHP sana kaç para verdi de sen döndün davanda?
Abi ben parayla çalışırım abi.
Bak.
Bedava çalışmam.
Bitti.
İtiraf etti bir dakika.
İtiraf etti.
CHP bana para verdi, ben parayla çalışırım, yapacak bir şeyim yok.
Abi öyle çalışıyoruz biz.
Tamam kapağı yazdım.
Evet.
CHP'den aldım. CHP'den aldım.
Katana Jeneratör Kanal Türkiye'yi sundu.